Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, yine beraber gençler. Bugün sizlerle beraber online kafa topunda ve hileyi göstereceğim arkadaşlar. Hilemiz şu şekilde: online kafa topunda çark çevirme hilesi. Hileyi anlatıyorum gençler. Ben gördüğünüz gibi e, çark çevirme özelliğimi kullandım dört beş dakika önce. Fakat sonra hileleri araştırdığım zaman gördüm ve bu hileyi sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gençler, çarkı şimdi ne yapıyorsunuz? Normal ücretsiz çarkı. Döndürme hakkı geldiği zaman hani döndürüyorsunuz ya gençler, tamam. Bir şey çıktı, çıkıyor hani size, tam onun üzerinde yavaşlıyor, arkadan bir şarkı çalmaya başlıyor. O şarkı çalmaya başladığı an oyunu aynen şu şekilde yapıp, bakın göstereceğim şimdi. Bir dakika, öyle değil lan. Şöyle arka plandan basılı tutup gençler, arka plandan e, şu şekilde siliyorsunuz. Sonra oyuna tekrar girdiğiniz zaman bir özel çark çevirme hileniz daha, e, özel çark çevirme özelliğiniz, pardon ücretsiz çark hala duruyor olacak arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir video, çok kısa yani video, hatta bir dakika bile olmadı daha, şu an elli dokuz saniye oldu. Bu kadar e, kısa bir sürede anlattım arkadaşlar size. Zaten e, amacım maç falan değil, sadece hileyi söylemekti. Evet gençler, e, lütfen hile özellikle hakkınızı ayırıp like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.